Selamlar YouTube. Bu videomuzda yeni dövüş stili olan Sanguine Art nasıl alınır onu göstereceğim. Sanguine Art'ı almak için Leviathan denilen bir boss'u kesmemiz gerekiyor. Bu boss da tehlike seviyelerinden altıncı tehlike seviyesinde bir tane buz diyarı denilen bir ada ortaya çıkıyor. Mirage gibi düşünün. O adayı bulmak biraz zor tabii işte. Ee, adayı bulduktan sonra giriyorsunuz. Leviathan'la N P C ile konuştuktan sonra Leviathan'la savaşıyorsunuz. Sonrasında size scale veriyor. Leviathan scale veriyor. Bundan yirmi tane yapıyorsunuz. E tabi bir iki kez kesmeniz gerekiyor. yirmi tane yaptıktan sonra Beast Hunter denilen bir gemi var. E, onu craftlamanız lazım. E, yanında da bazı materyaller istiyor da onları zaten deniz etkinlikleriyle kasarsınız. Hemen göstereyim e, Beast Hunter nasıl craftlayacağınızı. Tiki Outpost'un girişi burada. Gördüğünüz gibi. Hemen burada bir tane gezi yer var. Konuşuyoruz Beast Hunter'la. Craft, Beast Hunter. Gördüğünüz gibi bende bir tane Leviathan scale eksik. Şöyle göstereyim. Malzemeler böyle. Beast Hunter'ı craftlıyoruz. Tekrar Leviathan'ı avlamaya gidiyoruz. Bulduktan sonra Leviathan'ı öldürdükten sonra e, Leviathan kalbini alıyoruz. Bu Beast Hunter gemisindeki özel bir şeyle. Ardından e, Tiki Outpost'a tekrar getiriyoruz. Ondan sonra Sanguine Art'ı istediğimiz şekilde alabiliyoruz. Yani beş milyon para, beş bin fragment, bir de yanında bazı malzemeler var. Onları veriyoruz. Ardından yeni dövüş stilini alıyoruz. Arkadaşlar şimdi Leviathan boss'unu avlamak için ilk öncelikle spamlamamız lazım. Spy ile konuşuyoruz. Spy ile konuştuktan sonra kule istiyoruz. Bribe. bin beş yüz fragment veriyoruz. Fakat bunu beş altı kez falan veriyoruz. E, spamlanması için. Spamlandıktan sonra ha, Leviathan'ı gördüm orada bir yerde, git ve onu avla falan diyor. E, ondan sonra gemiye binip avlamaya gidiyorsunuz altıncı deniz seviyesinde. Fakat sizde yazmıyorsa e, böyle I don't anything yet yazıyorsa e, biraz deniz etkinliği yapmanız lazım. on ila yirmi arasında deniz etkinliği yapın. E, on beş yirmi dakika boyunca e, deniz seviyelerinde dolaşın. E, shark kesin. Bir, e, şey kesin. Sea beast falan kesin. Deniz etkinliği tamamlasın, yani ödeyebileyin. Buraya bribe dedikten sonra e, frag ödeme yeri çıksın yani. Arkadaşlar şöyle bir söylenti var. E, yok Leviathan'ı kestikten sonra iki üç saatte e, beklemeniz lazım falan, yok alakası yok. Deniz etkinliği yaptıktan sonra tekrar ödeyebiliyorsunuz. Leviathan'ı çağırabiliyorsunuz. E, şimdi Spy'e rüşveti ödedik. E, Kules, bribe falan. E, bizimkiler şimdi ödeyecek. Ondan sonra e, Frozen Dimension'ı bulacağız. Biraz zor çıkıyor altıncı deniz seviyesinde. E, videoyu durduracağım ben. Bulduğumuz sıra videoyu tekrar açacağım. Ben az önce dedim ama siz anlamamışsınızdır büyük ihtimal. E, bu tehlike seviyesi dediğimiz şey denizde. E, sol tarafta bak. E, ilerledik Tiki Atlas'tan.
Bir tane bar açıldı. Gördüğünüz gibi. Tehlike seviyelerini gösteriyor bu. Sıfırıncı tehlike seviyesinde bir şey çıkmaz. E, ikiden sonra başlar tehlike seviyelerinde olaylar çıkmaya. Biz altıncı se- tehlike seviyesine gideceğiz. Orada arayacağız Frozen Dimension'ı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altıncı deniz e, tehlike seviyesine geldik. Birden dümdüz ilerledik. altıya kadar geldik. Etraf biraz karanlık oldu ama bulacağız. Şimdi burada Frozen Dimension'ı arayacağız. Mirage gibi bir şey. E, şansa çıkıyor. Büyük kayaları takip ederseniz çıkma ihtimali artıyor diyorlar. Bakacağız. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu yaklaşık bir iki üç saat aramadan sonra Frozen e, Dimension'ı bulduk. Şimdi e, herkes toplanacak beş kişi. Yoksa bug olabiliyor, bazen bug olabiliyor. Frozen Watcher'la konuşuyorsunuz. Very well dedikten sonra Leviathan karşımıza çıkıyor. Bayağı bir büyük, e, bir milyon canlı bir boss. Şimdi e, Leviathan'ı kesiyoruz. Hemen şöyle gidelim. Ben burada size videoyu hızlandıracağım çünkü bayağı e, kesmesi uzun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Leviathan'ın kafasını da kestik. E, şimdi New Quest Available dedi. Kalbini gösteriyor Leviathan'ın. Beast Hunter olduğundan mızrağı fırlatacaktık. E, şeyi, zinciri. Tutacaktık kalbi, götürecektik Tiki Outpost'a. Ama bizde Beast Hunter olmadığı için olmuyor. Şimdi craftlayacağız ama. Hemen bakalım. otuz iki tane Leviathan scale'im oldu. Hemen craftlama yerine geçelim. Arkadaşlar e, Beast Hunter craft yerine geldik. Hemen N P C ile konuşuyoruz. Konuştuk. Craft, Beast Hunter. Gereksinimler böyle. Gördüğünüz gibi Beast Hunter Legendary. Craftladım. Tamamdır. Şimdi Beast Hunter gemisini yaptık. E, şimdi aynı şekilde Leviathan'ı bulacağız. Keseceğiz. Gördüğünüz kalbi alacağız. E, mızrağı fırlatacağız. E, tutturacağız. Sonra Tiki Outpost'a geleceğiz. Arkadaşlar Beast Hunter'ı craftladık. E, şimdi tekrar Leviathan avına çıktık. E, Frozen Dimension'ı bulunca tekrardan videoyu açacağım. Arkadaşlar uzun bir aramadan sonra, yaklaşık bir iki gün aramadan sonra Frozen Watcher'ı tekrardan bulduk. E, Leviathan'ı keseceğiz şimdi. Konuşuyorum. Very well. Tekrardan Leviathan'ı kesiyoruz ve kalbi alıp e, Tiki Outpost'a götüreceğiz. Hemen. E, ben gene hızlandırıyorum videoyu. E, Leviathan'ı kestikten sonra tekrardan açacağım kaydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Leviathan'ı öldürdük. Ee, şimdi Leviathan'ın kalbini alacağız. Ee, sanırsam gemi buzun içine <laughs> sıkışmış. Buz erisin. Kalbi alacağız.
Evet, bu eridi. Ee, gördüğünüz gibi zıpkınla alacağım şimdi. Fırlattım ve kalbi aldık arkadaşlar. Şimdi e, görüyorsunuz bak. Tiki Outpost'a doğru e, bizi yönlendiriyor oyun. Şimdi oraya götüreceğiz. Arkadaşlar yavaştan Tiki Outpost'a geldik. Son üç yüz metre. Kalbi de arkamıza getiriyoruz böyle. Ve geldik. Ve envanterimize Leviathan Heart geldi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde Leviathan'ın kalbini aldık. Arkadaşlar şimdi gerekli tüm materyalleri topladık. E, paramız da var. Fragmentımız da var. Şimdi Sanguine Art'ı almaya gidiyoruz. E, adanın girişi burada. Tiki Outpost girişi. Geliyoruz böyle sağ tarafa. Bu binanın e, alt tarafında bir tane gizli geçit var. Gizli mağara tarzında bir yer. Mahzen. Gidiyoruz buraya. Shafi diye bir N P C var. Konuşuyoruz. Talk. Ondan sonra sizden kalbi alıyor. beş milyon para. beş bin fragment karşılığında bir de bazı materyaller veriyorsunuz. Ve Sanguine Art'ı alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Düz şöyle skill'lerini de açmadım. Sizle birlikte aldım. Bu arada Leviathan Hunt için birilerini arıyorsanız Discord sunucusunda e, her gün neredeyse Leviathan Hunt yapıyoruz. E, Sea Beast Hunt yapıyoruz. Ondan sonra V dört Awake yapmaya çalışıyoruz birilerine. Yani Discord sunucusuna katılırsanız e, yardımcı olmaya çalışırız. Yani Discord sunucusuna katılırsanız elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Video bu kadardı. Discord sunucusuna katılmak isteyenler açıklamadaki linkten veya yorumlardaki linkten sunucuya katılabilir. Ee, bunun dışında başka bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay.